Ey benim büyük milletim! Destanlar yazan, dünyayı dize getiren, tarihi boyunca daima özgür yaşamış eşsiz milletim. Seni özgürlüğe duyduğum kadar yüce bir saygıyla selamlıyorum. Su kadar gerekli, atom kadar akıl almaz, gökyüzü kadar derin bir fedakarlık mucizesinin önünde eğilmekten onur duyuyorum. Bunca yıldır başımıza gelen sayısız felakete rağmen bu vatan benim vatanımdır diyerek her türlü acıyı bağrına bastın. İçinden kızdın, gönül koydun kimi zaman bana ama ben yurt dışındayken ellerini açıp hep dualar ettin bana. Hani babası çok kızsa da yine, dövse de hatta yine sever ya çocuğunu. Hani annesi gece acaba çok kızmış olsa bile üstü açıldı mı diye gider bakar ya yavrusuna. İşte öyleydi bana olan kırgınlığın, kızgınlığın. Beni nasıl sevmezsin ki? Beni sen doğurdun. Beni bu topraklar doğurdu. Kurtuluş Destanı yazdığımız o günleri hatırlıyor musun? Beraber yazmıştık sen ve ben. Ben komutan olmuştum, sen asker. Çanakkale'de şehit olan sendin. Atatürk bendim. 300 kiloluk mermiyi topa sen sürmüştün. El ele vermiştik seninle. Dize getirmiştik 7 düveli. Beraber koparmıştık Yunan'ın, Fransız'ın elinden bu cennet vatanı. Hangi çılgın bize zincir vurabilir diye gülüşmüştük şark cephesinde. El ele verince dağlar küçülüyordu karşımızda. Ne girdaplardan geçmiş gitmiştik. Diz boyu saplanmıştık çamurlara. Beraber basmıştık bütün mayınlara. Sen yanımdayken ne aslan kaplan, ne kurt ne kuş, ne Fransız ne Rus korkutuyordu beni. Hatırlıyor musun o uçuşan kafaları, kolları, bacakları? Hatırlıyor musun gökten parça parça sen yağdığını, ben aktığımı? Hatırlıyor musun o amansız, o zamansız ölmelerimizi? Sabah gün ağarırken dalgalanan bayrağı sen seyrettin mi hiç? O nasıl bir asalet? O nasıl bir duruş öyle? Elimden gelse açıp göğe salacağım hürriyet timsali ay yıldızımızı direğe bağlı olması bile zoruma gidiyor. Şimdi söyle bana, kimin gücü yeter onu indirmeye? Kimin gücü yeter onu dindirmeye? Kimin gücü yeter onu durdurmaya? Biz adamın o kalan tek dişini de sökeriz. O bayrak uğruna neler feda ettiğimizi kim ne bilecek? Kurtuluş Destanı yazarken kan dökmüştük. Şimdi özgürlük destanı yazmak için sadece ter dökeceğiz. Gökten ecdat inecek. Alnımızdan öpecek. O pak alnımızdan ebediyete kadar hür yaşayacak olan milletimin önünde saygıyla eğilmekten onur duyuyorum.